Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Bahar ve Banu Alya'ya sürpriz yapacağız. Sakın siz de söylemeyin.
Tamam.
Onların haberi olmadan dev bir havuz aldık. Arkadaşlar bu havuz tam üç boğumlu ve kocaman bir havuz. Bahar, Banu Ali, babası, isterse annesi, isterse kardeşi hepsi girebilir. Daha bu altı kişilik değil mi Gökhan?
altı kişilik dev havuz.
altı kişilik dev havuz arkadaşlar. Şimdi Gökhan bunu açacak. Biz şişireceğiz. İçini dolduracağız. Bahar ve Banu Ali'yi çağıracağız.
Evet arkadaşlar, dışarıda hatta çim halı kurduk.
Bayağıdır bunu istiyorlardı.
Çim halı yaptık.
Evet, onu, onu yıkadık.
Onu da göster arkadaşlara.
Evet, gösterelim onu hemen. Arkadaşlar çim halımız da burada. Şu an çok güneş var. Ee, güneşte suyumuzun ısınması lazım. Halımızı yıkadık. Şimdi bunun üzerine de havuzumuzu kuracağız. Gökhan'cığım sen bunu kaç dakikada şişirebilirsin?
Bak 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 ne aldım.
Hey, aa, çok güzel.
Su topu.
Başka ne aldın?
Suda gemileri yapmaları için üç tane gemi aldım.
Ay çok güzelmiş ya. Çok iyi yapmışsın bunları da. Keşke su tabancası da alsaydım. Bahar'la Banu Ali'ye sulardık.
Aa, unuttum, su pompası. Ondan da alırız.
Tamam, bir dahaki sefere de ondan alalım.
Bir dahaki sefere de ondan alırız.
Şimdi arkadaşlar biz havuzumuzu çıkartıp şişirmeye başlayacağız. Çok mu ağır?
Havuz çok ağır, evet. Çok büyük bir havuz.
Ay. E olsun, Bahar ve Banu Ali arkadaşlar küçücük bir havuz istiyorlardı. Ben de onlara birazcık bekleyin size daha güzelini alacağız dedim. Ve dediğimizi yaptık. Şimdi kurulumuna geçelim.
Evet.
Arkadaşlar havuzumuzu açtık. Şunun boyutuna bakın Gökhan, gerçekten çok büyük.
Devasa bir havuz. Nasıl, pompayla nasıl şişireceğim bunu bilmiyorum.
Arkadaşlar pompa makinesi almayı unutmuşuz.
Ben bir an önce başlayayım.
<laughs> O yüzden Gökhan böyle herhalde ter içinde, kan içinde kalacak ama yapacak bir şeyimiz yok.
Evet.
Biz havuzumuzu şişirdikten sonra videomuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Şişiririz kolay.
Ve arkadaşlar Gökhan şu an sırılsıklam oldu.
Oh. Evet.
Terini görüyorsunuz, bitti.
Evet, bittim.
Ama birazdan rahatlayacaksın hayatım, merak etme.
Evet. Bitti bitti, bak kocaman oldu.
Havuzun içine girdim mi? Oh, rahatlarsınız.
Ama ben de yüzeceğim.
Sen de yüzersin ya, baksana bayağı geniş arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle kolumu uzatıyorum.
Ama altmış santim, yetmiş santim var neredeyse işte.
Oo. Aynen arkadaşlar, Bahar ve bah Banu Alya'nın herhalde boyundan yarısından fazlasını doldurur burası.
Evet.
Birazdan havuzumuzu terasa çıkartıp Bahar ve Banu Alya'yı çağıracağız. Sence oldu mu?
Bence yeterli mi bilmiyorum.
Ama biraz şey gibi, yumuşak gibi.
Tamam, biraz daha yapacağım zaten.
Tamam. Oldu mu diyorsun?
Oldu bence, yeter.
Tamam bakalım. Yumuşak gibi ama herhalde bir şey olmaz.
Biraz yumuşak gibi olsun artık. Havalı elektrikli pompa alınca tamamını şişiririz.
Hadi o zaman bunu. Aynen. Şimdi bu, o zaman bunu terasa çıkartalım.
Evet.
İçini dolduralım.
Çıkartalım.
Bahar ve Banu Ali'yi çağıralım.
Çağıralım hemen.
Arkadaşlar havuzumuzu terasa çıkarttık. Biraz da su doldurduk. Şimdi sıra en güzel kısımda. Bahar ve Banu Ali'yi birazdan çağıracağım. Gökhan su ne alemde?
O akıyor şimdi, biraz doldu aşağı tarafı.
Daha dibinde ya. Ne kadar büyük bir havuz almışsın sen böyle.
Havuz büyük ya. Evet.
Devasa bir havuz almışsın arkadaşlar.
Üç katlı tam.
Bizim terasımız normalde çok büyük. Terasın yarısını kapladı havuz.
Ama bence bu işi en çok Bahar'la Banu Alya sevecek. O zaman sen burada e, suyu doldurmaya devam et.
Bekleyeyim ben.
Ben Bahar'la Banu Alya'nın gözlerini kapatıp getireyim, olur mu?
Top da aldım var.
Topu da şişirmişsin kocaman. Topu bile kocaman almış arkadaşlar. İnsan <laughs> küçüğünden alır ya. Neyse sen burada bekle, ben Bahar'la Banu Alya'nın yanına gidiyorum.
Tamam hadi sürpriz yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Bahar ve Banu Alya'nın yanına gidelim. Bakalım ne yapıyorlar acaba? Bahar, Banu Alya, ne yapıyorsunuz?
Anne televizyon izliyoruz.
Kızlar, size çok büyük bir sürprizimiz var, biliyor musunuz babanızın?
Ne anne?
Hayır, tabii ki söylemeyeceğim.
Ne ya ne olur?
Hadi gelin bakalım, gözlerinizi e, neyse şimdi açık tutun. Yukarı çıkacağız.
Ay çok heyecanlandım ya.
Terasa çıkıyoruz. Hadi çıkın bakalım.
Acaba?
Sürprizi görünce bayılacaksınız çocuklar. Kapalı değil mi gözleriniz? Yavaş yavaş gelin buraya. Elimi tutun, elimi tutun, kaymayın, gel. Yavaşça adım at. Baba sen tut Bahar'ı. İkiniz aynı anda gözünüzü açacaksınız. Gel bakalım Banu Alya sen de. Bahar, Banu Alya babanızın yanına karşıya geçin.
Hemen gelin. Gelin yanıma.
Geç geç, babası ellerinden tut.
Gözler açmak yok. Açmak yok.
Gözlerinizi sakın açmayın.
Çok büyük sürpriz. Gözler açmak yok.
Şimdi ben üç deyince açıyoruz, tamam mı?
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Aa, anne inanamıyorum. Çok güzel. Hem de büyük.
Beğendiniz mi?
Beğendiniz mi havuzu?
Bu bile var.
Beğendiniz mi kızlar? Çok güzel değil mi havuz?
Bak içerisinde şeyler de var.
Kocaman. Babanız o gemilerde almış.
Gemi.
Bu gemilerle oyun oynarsınız, serinlersiniz. Ne diyorsunuz?
Gemi.
Girmek istiyor musunuz hemen?
Evet. Evet.
İyi, hadi girin bakalım o zaman. Hadi girin girin girin.
Gel.
Banu Alya direkt ıslattı mı kız üstünü? <laughs> Arkadaşlar Banu Alya üstüyle girdi. Neyse, mayolarınız vardı ama onları da başka bir videomuzda giyeriz. Şimdilik böyle gezinin bakalım. Sen ne yapıyorsun babası orada?
Ben izliyorum şimdilik.
Niye izliyorsun? Sen, sen niye izliyorsun ki?
Üşütürsen.
Sen niye izliyorsun? Girmiyorsun. Al bakalım sana. Kaçıyor.
Islatma, tamam. Tamam, tamam ıslatma ıslatma.
Gir. Ya gir ya ıslanırsın. Hadi bakalım.
Tamam.
Bahar'la Banu Alya'yı da ıslatsam acaba ben ya?
Oo, buz gibi su.
Anne! Buz gibi. Hadi anne. Nefes
Gökhan niye ayakta bekliyorsun? Girsene.
Tamam.
Islanmak mı istiyorsun?
Tamam tamam.
Nefes tutma. Anne seni anlatıyorum.
Nefes tutma mı? Bence azıcık su ılısın ya. Şuna da şöyle su dökelim.
Hayır. Hayır.
Su birazcık ılısın. Ay güneş de gitti.
Gemilere bak.
O benim gibi.
Üşüyeceksiniz ya, ne yapalım? Sıcak su mu getireyim ben size?
Evet anne.
Oh, üstümü ıslatma.
Ya siz nasıl girdiniz hemen buz gibi suyun içine Bahar, Banu Alya?
Islatma baba, ıslatma.
Ah, satıyorlar beni falan.
Ama bu suyun yarıya kadar gelmesi lazım sanki ya. Daha çok dibinde.
Evet, daha su tam, tam da olmadı.
Hadi nefes tutma. Nefes tutma.
Anneciğim su çok az. Nasıl nefes tutma yapacaksın? Baksana azıcık.
Ama
Birazcık su dolsun. Ya da ılık su mu getirelim ya? Üşüyücüsünüz böyle siz.
Birazdan güneş çıkar ya, bir şey olmaz.
Diyorsun tamam. Güneş ısıtınca o zaman rahat rahat girersiniz kızlar, yüzersiniz.
ama anne çok gibi.
Anneciğim birazcık bekle ısınsın. Hemen löp diye girdiniz suyun içine.
Ya yapma.
<laughs> Banu Alya. Dur anneciğim bir dur bir dur. Azıcık su ısınsın. Hasta olursunuz.
Yok.
Bahar hortumu sen aldın ama sakın kardeşini ıslatma, kendini de ıslatma anneciğim. Çünkü hava daha birazcık e, soğuk. Hava kapandı ya şansımıza. Arkadaşlar biz havuz kurduk. Hava şu anda bakın karardı yani resmen. Bir de üstüne yağmur yağıyormuş.
Ben ıslatayım mı sizi?
Gökhan yapma sakın çocuklar.
He? He?
Ay beni sakın ıslat.
Seni ıslatıyorum.
Beni ıslatma bak ben hastayım biliyorsun, daha iyileşemedim.
Tamam o zaman.
Bahar'la Banu Alya'yı sakın ıslatma babası.
Ayaklar.
Yapma Gökhan.
Hayır.
Gökhan sakın yapma.
Ayaklarını ıslatın, ayaklarını.
Yapma.
Bana dökerse, bana dökerse seni
Banu Ali yapma, baban çok kötü intikamını alır senden.
Ne olur yapma baba. Baba.
topu ıslatın, topu ıslatın.
Gökhan ıslatma. Top oynasanız da. Hadi birbirinize atın. Bahar sen öbür tarafa geç. Banu Ali orada olsun, birbirinize atın hadi. Hadi bir arkadaşlarınıza bay bay yapalım. Biz havuzun keyfini çıkartalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere, bize like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Havuzumuzu beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar.
Yapmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar böyle mutlu mutlu merhaba dediğime bakmayın. Bu kızlar bugün beni mahvetti.
Evet.
Bahar ve Banu Alya.
Sırayla tanıtalım.
Çünkü bugün ne yaptı bu kızlar? Ne yaptınız anlatın bakayım. Hı?
Her şeyi aldırdık anneme. Evet.
Arkadaşlar ben bir ara söz vermiş bulundum Bahar ve Banu Alya'ya. Dedim ki bir gün sizin gününüz olacak. Kızlar siz ne isterseniz ben onu elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım dedim. Ve tabii ki Bahar ve Banu Alya'nın ilk isteği ne oldu? Markete gitmek oldu. Ve marketten neler aldılar neler arkadaşlar, şöyle bir uzaktan göstermek istiyorum.
Bak, bütün bu ablam bu da.
Bugün beni batırdı bu ikisi var ya, beni çok kötü batırdılar. Şimdi arkadaşlar oradan çıkınca nereye gittik peki? Oradan çıkınca kırtasiye tarzı bir yere gittik, böyle bir milyoncu tarzı bir yere.
Orada çok buldu.
Orada da arkadaşlar bütün buldukları tokaları, işte ne bileyim e, kitapları, kalemleri, saatleri falan her şeyi aldılar ya.
Anne. Anne bak.
Bugün gerçekten çok büyük zarara girdim.
Saatlerim. Anne dur bir
Şimdi tek tek hepsini tanıtalım anneciğim.
Ben tanıtacağım.
İlk önce biz nereye gittik? Markete gittik. Marketten üçer tane hak verdim. Ama tabii ki beni dinlediler mi sizce? Dinlemediler arkadaşlar. Ne üçü ne beşi bilmiyorum kaçar tane aldılar. Bahar, ilk önce sen tanıt bakalım neler aldın.
Bu biskolata arkadaşlar.
Evet, biskolata aldı Stix. Bahar çok sever çünkü. Evet, ikinci olarak tabii ki muzlu süt. Bakalım başka ne geliyor?
Ondan sonra bir de çikolata.
Ay brownie. Ay, Bahar, onu benimle paylaşır mısın anneciğim?
Tamam.
Ay yaşasın. Ben de çok severim onu.
Anne.
Aa kız, bunu nerede aldın sen? Aa arkadaşlar iki dakikada şekeri de atmış çantaya. Allah'ım yarabbim. İyi hadi bunu da koy.
Noodle.
Aa, nadıl almışlar. Arkadaşlar hem de büyüğünden öbür poşetlisinden alsaydınız var. Bu en pahalısı. Bundan niye aldınız ya? Bunlar çok...
Tabii ki de olmazsa olmazım.
Ay bir de sürprizim nokta almış. Anneciğim içinden de hiçbir şey çıkmıyor. Niye alıyorsun bunu?
Arkadaşlar dinleyin.
Hiçbir şey yoktur bence. İçine bir tane topi top şeker atmışlardı. <gasps> Aa bakayım. Kız bu nasıl ozmo kornet? Arkadaşlar üstünde pembe pembe bonibonları var.
Arkadaşlar.
Çilekli yazıyor.
Arkadaşlar.
Hii, çok güzel görünüyor da.
Ay.
Bakalım. Aa.
Ee,
Hii, ay şu toka da çok güzelmiş gerçekten Bahar.
o benim, bu bana.
Hii, kızım çok güzelmiş bu ya. Anneciğim bununla iki tane pompon yaparız saçlarına. Çok güzel olur. Sen böyle ikiye ayırmalı şey saç modelini çok seviyorsun ya.
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Onu da koy.
Bir de.
Aa, arkadaşlar işte bakın Bahar'ın kalemi.
Arkadaşlar e, bakın.
Üstünde de şöyle oyuncak gibi bir şey var. Bahar bunu tercih etti. Anca bunu yazı yazarken evde dersini yaparken kullanırsın, tamam mı?
Evet.
Hadi onu da koy bakalım. Başka? Ve evet arkadaşlar dijital saat aldı Bahar.
Kalpli. Ay kalpli demişim.
Elma şeklinde.
Elma.
Şöyle bakalım. Aa annem çalıştı ama ayarı yapılmamış bunun.
<laughs>
Aa, ayarını yapmamız lazım. Çünkü saat dört değil şu an, akşam arkadaşlar. Bunun ayarını nasıl yapacağız? Şöyle şuradan mı? Aa evet buradan yapılıyor.
Dur bir.
Oradan yapılıyor. Neyse tak bakalım koluna nasıl duracak. Şimdilik takalım arkadaşlar. Bakalım. Bahar parmağındaki ne senin? Kız parmağında ne var? Şu, şu diğer elini bir getir bakayım. Diğer elini. Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı bir yüzük değil mi Bahar?
Anne benim yüzüğüm de var.
Yüzüğün çok güzel. Banu Alya sen sıranı bekle anneciğim. Seninkileri de tek tek tanıtacağız. Aa ayıcıklı taç.
Arkadaşlar taç.
Anneciğim ne tatlıymış. Nazlı bak ya. Gözlere falan bak.
<laughs>
Banu Alya ayıcıklı taç. İkiniz de takarsınız.
Ya versene.
Aa Bahar. Anneciğim bundan da mı aldın sen? Arkadaşlar bu tokalar yeni çıkmış.
Evet.
E biz yani yeni gördük en azından. Önceden var mıydı bilmiyorum. Bahar'ın saçlarını arkadaşlar arkadan tek e, şöyle topladığım zamanlarda onunla yapacağım.
Gel. Arkadaşlar benim.
E işte Bahar'ın Onu da ortak aldınız değil mi?
Oo bir de var.
Arkadaşlar bundan da iki tane alacaklardı, almadım yani. Yeter dedim, param yetmeyecek dedim. O yüzden bundan bir tane aldım. Zaten kocaman, ikisi yesinler ya. Şimdi sıra kime geldi? Evimizin küçük cadısı Banu Alya'ya geldi. Hadi bakalım Banu Alya, sen abur cuburlardan başlamak istiyorsun. Otur. Otur. İlk önce hangisinden başlıyorsun?
Önce bundan.
Arkadaşlar neyle başlayacak acaba?
Arkadaşlar yüz böyle takılıyor.
Evet, yüzük böyle takılıyor. Banu Alya'dan öğrenin yüzüğün nasıl <laughs> takıldığını. <laughs> Göster bakalım.
Benden de öğrenin.
Göster arkadaşlarına. Banu Alya'nın yüzüğü de çok güzel.
Arkadaşlar
Pembiş, ver bakalım.
Ama benimkine bak.
Yakından gösterelim arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın bu. Ay anneciğim, unicorn mu var üstünde?
Al anne, benimkine de bak.
Tamam. Ama herkes parmağını taksın, yüzüklerimiz kaybolmasın. Tak bakalım. Arkadaşlar Banu Alya'nın abur cuburlarına geçiyoruz. Tabii ki Banu Alya ablasının adını aldı diye Banu Alya da aldı. Hem de büyüğünden aldılar bu yaramazlar.
Evet, ikimiz büyük aldık.
limonlu.
Çünkü büyüğüz, büyük bu da.
Hı, çok büyüksünüz anneciğim. Kocaman oldunuz. Evet, Banu Alya'nın kalemi.
Bu kalem.
Getir bakalım anneciğim. Aa, üstünde bir tane şekli var. Aa, şu tatlılığa bakın ya. Banu Alya.
Benimki de tatlı
Evet, ikinizinki de çok güzel kalemleriniz.
Bak açıyorum.
Arkadaşlar böyle oyun.
Bak açtım.
Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın kalemi yumurtlayan kalem. Banu Alya da derslerini yapacak.
E benimki de öyle.
Evet anneciğim, seninki de öyle.
Benim de dersim var. Dört dersim
Evet arkadaşlar, hatta Banu Alya'nın defteri bittiği için bir de Banu Alya'ya defter
Arkadaşlar benimki de öyle.
yazma kitap.
aldık. Arkadaşlar en isteyerek aldığım şey Banu Alya defter ve kalem oldu yani. Onlarla en azından ders yapıyor.
Ya.
Evet, diğer abur cuburumuza geçelim Banu Alya'cığım.
Evet, ben ders yapıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar bir çikolata.
Aa, tabii ki Bahar ve Banu Alya çok seviyor Sitex'i, o yüzden Banu Alya da almış. Muzlu süt tabii ki ablasından gördü, o da almış aynısından. Kızım bir şey söyleyeceğim size.
Her şey benden görüyor.
üç tane dedim. Baksanıza kaç tane abur cubur var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bundan bak.
Kızım yani hiçbir şey demek istemiyorum şu anda.
Anne bak.
Evet arkadaşlar, bu da.
Benden gördü yine de.
Tamam.
Nerede?
Yani yapacak bir şey yok. Bunları da almışlar.
Ha benimki yok.
Aa, Banu Alya. Haribo Mix almış.
Ben tanıtayım mı?
Hem de ekşi. Ay şunların yüzlerine bakın.
Ay.
Bence siz bunları yiyince yüzünüz nasıl olacak biliyor musun?
Anne.
Ee, böyle yapacaksınız. <laughs> Tamam, bunu da geçelim.
Anne bak bir.
Anne ben tanıtayım mı?
Aferin, Bahar değişik şekiller yapıyor. Tanıt anneciğim.
Bak bu çikolata içinde
Çolta.
E, anneciğim böyle konuşuyor. Daha Banu Alya küçük çünkü.
bak e, burada çilekler de var.
Çikolata, evet. Göster bakalım arkadaşlarına. Evet arkadaşlar, Banu Alya böyle çilekli pembe şeyleri çok sevdiği için tabii ki şaşırmadık.
Arkadaşlar.
Bunu da pembe almış.
İlk önce ben bundan başlayacağım açmaya.
Tamam, başlarsın Banu Alya'cığım. Diğer şekerine geçelim. Arkadaşlar tabii ki bu şekerimiz de pembe.
Evet.
Banu Alya söz konusuysa her şeyimiz pembe arkadaşlar.
<laughs> Pembiş çok seviyorum.
Ve tabii ki dijital saati de Banu Alya kendine pembe aldı.
Dur bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Göster bakalım. Kenarından basalım, o çalışıyor mu bakmadık hiç orada. Evet, o da çalışıyor. Banu Alya istersen koluna tak anneciğim.
Evet
Tak bakalım koluna, arkadaşlarımıza gösterelim.
ben tanımıyorum
Evet arkadaşlar, Bahar ve Banu Alya saatini taktı. Beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Sizce Bahar'ın saati mi daha güzel yoksa Banu Alya'nın mı, yoksa ikisi de mi çok güzel? Ben yorumlarda merak ediyorum.
Disco.
Ama ben size bir şey söyleyeyim, bence ikinizinki de çok güzel. Değişik havaları var. Kıyafetlerinize göre bence saatlerinizi de değiştirebilirsiniz. Uygun olduğu sürece, olur mu?
Ay benim.
Otur anneciğim sen de yerine. Banu Alya, diğer abur cuburumuza geçelim mi? Ay abur cuburlarımız bitmiş. Oh çok şükür sonunda.
Hayır anne.
Aa, işte bu tokada Banu Alya da aldı. Banu Alya tut bakalım.
Bazıları her şeyi benden görüyor arkadaşlar.
Anneciğim o da özeniyor, ne yapsın?
Yo, o da benden, o bana, benden görmüş.
Kıskanıyor kıskanıyor.
<laughs> Bahar'cığım.
Bu sefer de o benden gördü.
Bahar doğru söylüyor. Sen de bunu Banu Alya'dan görüp aldın. Çünkü çok beğendin şu tokayı.
Niye?
Ondan görüp aldın.